This is the day, a day to make history with promotion on the line. It's been a long, hard fight to get here, and every player now has to dig deep again.
Evet, karşıda beş kişi var.
Just one more time. Well, conditions really couldn't be any better here tonight.
Rakibimiz mal. <laughs>
A very warm welcome to you on this Friday evening.
Nasıl mal?
Kısaltması mal.
I'm Guy Mowbray, and it's a pleasure to be joined by Stuart Robson in the commentary box. And hopefully we've got some goals and drama on the way.
Oo, it gibi koşuyorlar yalnız ha.
What are your expectations from this?
beş kişiler.
Well, this is a massive game for them. A win here and they will be promoted.
Geldim.
Let's hope they don't throw it away and play somewhere near their best.
Lan bana ya.
The Bee's Knees unable to retain possession.
Abi yine de kaptırma.
Ben sana yaptım, şey yaptım.
Şimdi Ana Selma abi var mı oyunda?
Ben yanındaki adama attım ben.
Ha varmış.
Alıştın galiba bensiz yemeye.
Sensiz asla yenemeyiz.
Oh, that's really well cut out.
Well, she's just shown what a clever player she is without the ball.
Sensiz olmaz Galatasaray. Lay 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 lay.
Lan renkler gene karıştı ya.
Lay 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 lay. Geldi Gökhan abi.
Sessizlik.
Yanındayız biz.
Bugün en konsantre günüm.
Bak şuna daha ne
Opportunity now.
Ha?
yapayım ya?
And there it is.
Ha?
Daha ne yapayım ya?
Şöyle
One nil
Bak
ya.
already.
bitiriciliği azıcık, azıcık arttırdım. Azıcık arttırdım bak. Çok değil.
Bak Özcan abi gördün mü? üç pas yapınca nasıl kazık gol atıyor.
Well, as you can see, he gave the keeper no chance there.
Hayvan o paslardan birini veren de benim.
He looks so confident, doesn't he?
<laughs> Direkt girişe bak hayvan diye.
İşte maç içinde bunları verirsen gollerimiz artacak.
Ama ben öldürücü pası veriyorum bak.
A really good interception to take the ball.
Bu pası öyle.
Oğlum bak. Başarı da hepimizin mağlubiyetle.
Bir şey demedik oğlum.
Good amount of freedom here.
Biz boşuna sahiplenmiyoruz da.
Hemen sahiplenmeye çalışıyorsunuz ya.
Aynı pası niye ben alamıyorum? Ben ona çıldırıyorum.
Aldın işte.
Oh, surely.
Vur.
And it's collected by the goalkeeper without any
Allah kahretsin ayağıma vurdu hayvan ya.
Demek ki alabiliyormuş.
great need of
Bana açsan orada.
İstemedin ki.
Tabii canım.
An attack of genuine promise developing. Should score here.
Abi.
Lan niye gelmiyorsun kırmızı?
Ulan bari istemeden oldu ha.
They've been punished.
Yok lan zıplamamı atladım.
Hakan Şükür attı.
Hayır hayır.
Ben zıplamamı atladım.
Öz, Özcan abi şey yaptı, kaleci
Well, here it is again.
Ben istemeden mi açtım?
ıskaladı yani Allah'tan.
In the end, but what was the keeper thinking?
Ben istemeden mi açtım?
That's a poor bit of defending.
Hayır ya,
Yok.
Yani normalde yerden atman lazım.
istemeden gol oldu yani. Normal yerden atman lazım aynen.
Sen yanlış attın diyorlar yere.
Able to skip past that.
Ama ben zıplamamı atladım biraz.
Helal. Kaç.
Gördün mü hava topları nasıl oluyor?
Oğlum yanda bomboş gidiyoruz lan.
Ya lan öküz gibi gidiyorsun.
Threatening.
Kim o ya? Sığır gibi giden.
Selma.
Edwards! But it's a tame try, or at least that's how the goalkeeper's made it appear.
Sığır gibi giden değil. Selma abinin kaçmasını bekle, biraz fazla bekledim. <laughs> Fazla bekleyince adam içimden geçti.
<laughs>
Possession changes hands. One back by the Bee's Knees.
Ah be.
Aa!
Ulan gene A.
Lan şansına çıkmış.
İkinci A.
Really good pass. The attack broken up.
Just read the situation so well, didn't they?
That's not a bad looking ball.
Hadi be. Salim abi daha hızlı kaçır.
Bir daha bir daha.
Now, here's an invitation.
Geldi Özkan abi.
Kaç Özcan abi? İşte bu
Öyle.
Ha be.
kadar.
Kafa atacaktı neredeyse
Abi daha ne yapayım lan?
There's surely no throwing this
ha.
Abi Özcan'la
one.
Abi
Aha.
Özcan'la Salim'in kalite artınca bizim goller de artıyor.
Şş, şaka maka on sekiz dakika üç sıfır, bu sefer atlıyoruz herhalde.
dokuz nokta üç.
<laughs>
Salim abi bomba gibi düştü yerden diyor.
İki asist bir gol.
Well, let's see this again.
İki tane
Bir
This is
yüzde yüz asist bak.
gol bir asist Salim abi.
counter-attacking football at its very best.
İki asist bir gol Salim abi.
And the movement is so good that they end up with a
Evet, iki asist bir gol.
Bu sefer atlıyoruz
two v one against the
Helal olsun.
galiba.
who was completely exposed. Great play, but poor defending.
Zaten bak sizin iyi oynadığınız maçlarda benim reytinglerim düşük olur yani. Olması gerekir.
Oğlum orta sahasın artık. Öyle senin rengin reytingine düşük olması gereken durum yok.
Hayır hayır. Bizim üst taraf iyi oynarsa diyorum top bana çok gelmez. Çok defansif hamle yapmama gerek kalmaz diyorum.
Could be a chance.
O yüzden ben çift yönlü orta saha olmayı tercih ettim.
Well, that was seen all the
Oo,
Ben defansta ben
way, and the
Meriç olsa bunu tutarım
defansta
save is made.
ben.
olmayı.
Tutardım.
Ne olsa bunu yerdi.
Over it comes. And the ref blows for a
Penaltı.
Oha.
foul.
Ne penaltısı be.
Bak hava toplarını nasıl alıyorum?
Helal olsun abi. Sen zaten Salim abiyle bugün maçın kahramanısınız.
Özcan abi kızlar yesin Özcan abi.
Just switched off there as the ball is
Bu ne biçim
Ya
lost.
pas lan?
mavili kim mavili?
Yeah, they've made it too easy to win it back there.
Evet.
Pro.
Puts the ball into the box.
Sikeceğim bu pembeyi de bir tutamıyoruz.
And the bee's knees have lost it now.
Ve
Abi habire beni indiriyorlar ya.
This could be
Usta hızlı çek ya.
abi ya koşmaktan helal oldu.
dangerous.
Helal mi oldun?
Helal, <laughs> helal, helal koşma.
Helal.
Out of play it goes for a throw.
Ayağıma gelince ayakta duramayacağım.
Oh, that's been won really smartly.
O ne lan kibarcık?
Geldi.
Ha, kibarcıktan böyle kıçından
Geldi.
Feel to this attack.
çıkarıp <laughs> pası verdi.
Good cross into the middle. And that is where it ends.
Sakin.
Helal olsun bir numara.
Ah, durduramadım topu.
Ulan ya. Koşmuşum gitmişim almışım hızımı. Salcanız önüme.
Durduramadım, durduramadım.
It's all a bit too crammed in the thick of it here.
Topu alım durdurayım çekeyim dedim, çekemedim.
Pembe niye bekliyorsun pembe?
Pembe dondu.
Setting up the chance. Real chance.
Pembe porno izliyor pembe.
Vur.
And they've scored again. It's become a question of just how many they'll
Pembe kim?
Pembe kim olabilir?
get.
Özcan.
Niye bekliyorsun abi?
Porno, po- pornocu kim aramızda o?
Güç mü dinlendiriyorsun?
Bence ondan kasıyor.
Well, here we see it again. He's shown outstanding vision to find the perfect cutback, and then through on goal, he just goes for
Arka plandan indiriyor arşivleri.
Salim abi bak bir gol bir asist oldu.
power and smashes it past the defender.
Bak cevap vermiyor çünkü.
There's no stopping that. What a great finish.
Sen, sen mi?
Evet.
Ee, güzel gidiyoruz ya, belli değil mi dört sıfır ya?
Bir asist daha yaparsam sen de aynı olacağım.
Ref spotting the deflection.
Adamların pozisyonu yok lan.
Throw in to come.
Adamlar şo şovmen çıktı.
Şimdi ama senin asistinle benim asistim değil mi lan?
Adamlar hayret çıkmadı.
Closed it down well.
Geliyoruz.
Helal yürü.
Ah be, pas verdim ha.
Denied, but a real scramble now.
Ah be.
Hadi.
That's a good pass. And there is room,
Oo Curu.
Oo.
Hadi be.
but pure force isn't always the
Ulan Curu.
Ulancı,
answer.
Ulan koca Mike.
ulancı.
It needed a more subtle touch.
Bu sefer küçük Mike yapacağım ben bunu.
Well, the fans are certainly having their say. Just listen to them. They thought that was a penalty.
Koca Mike abisi bunun.
Bunlar defansı boşluyor anlaşılan.
Kim?
Karşı takım. Full ofans mı geliyorlar? Ne yapıyorlarsa?
Crosses the line for a corner.
Hepsi ofans oyuncusu zaten.
Biraz acemiler bir de.
It's been delivered, and it's well held from the corner. An assured piece of goalkeeping.
Ben çok sana abi çok bekliyorsun. Ayağını bekleme. Kaçacaksın aralara.
Yok, sen de kötü pas tercihinde bulundun da.
That's a good ball.
Ben ileri dur depar atacak. Dur, duracağım şey yapmadım.
Aa, atın onları ya.
And the keeper reads it well and saves.
This has been a top-class display today. Just look how many chances they've created. And if they want to, they could score a hatful of goals here.
Osman kalecinin önünde bekliyorum.
Ne diyorsun ya?
Osman kalecinin önündesin.
Ne yapıyor kaleci ya? Kaleci mola bağladı.
Kaleci baga gir.
Oğlum ben o değilim.
Olur.
Kim o
Sana abi topu dediğim
Has
kalecinin önünde bekleyen?
kaleci bakıyor gibi.
got out, it'll be a throw.
Ozan Serhan bekliyor.
Neyi bekliyorum lan?
Kalecinin önünde bekliyor az önce bir.
Şey işte Özcan abi. Porno izliyor.
O ben değilim diyor.
O.
Oğlum ben buradayım.
Daha ne oradasın? Porno izliyorsun az önce.
At. Lan atsana ya.
Well won, but the ball out.
Allah Allah.
Lan kaç kişiyiz? Attığın yere bak.
Kim nereye attı?
And that whistle brings the first half to a close.
Oğlum sakin olun. dört sıfır öndeyiz. Oyun gayet keyifli.
Yetmez. sekiz sıfır oldu.
Vallahi ya.
<laughs> on sıfır olacak.
Ya tadını, tadını çıkartıyor.
Sana abi oğlum keyfini çıkar ya.
Ben keyif yapıyorum resmen ya.
Vallahi ya.
Cıvımayın sadece o.
Abi cıvımadan olmuyor.
Bak Özcan abi azıcık iyi oynadın, takım dört sıfır oldu.
Ama oğlum iki tane yüzde yüz ikinize de bomboş verdim Alatya kale ağzında. Bir tane kafa topuyla gol attım.
Özcan abinin oradan şak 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 ses geliyor ya. Ama sesi kendi sesi yok.
<laughs>
Bak hala cevap vermiyor.
Arada bizi kapatıyor herhalde.
He.
Tövbe tövbe ya.
We're back in business. One half down.
Hiç tövbe tövbe deme abi.
Ne güzel paslar Özcan abi be.
Sen direkt lafı koyardın. Şak şak duyuyoruz biz.
Ne yiyorsa bir şey mi bitiyor?
Şak şak abi diyoruz ya. Ne yemesi? Ağzına mı yiyecek?
And a change in possession.
Evet aldın.
Ah be. Bir adım hamleyi erken yaptım.
A little more room on the other side now.
Yeah, that looks good to me.
And cross the line. It'll be a throw.
Baksana adamlar acemi ya. Çok iyi değiller yani. Birader.
Evet, artık rakip küçültecek döneme geldik. Helal olsun bize.
Ya tabii canım.
A big area to progress into here. Oh, chance! Oh,
Oo.
Oha!
Belanı vermesin
from the keeper.
Aa!
ya.
Well, he's got to be pleased with that save.
Oha!
It's
Abi daha ne diyeyim ya.
Lan Salim Ahmet seviniyordum, golü kaçırdım lan.
absolutely magnificent.
The box it goes.
Oha!
And that's done little to clear the danger.
Gel. Oğlum gelsene lan.
A body in the way.
Bencil herif ya. Ben öldüm bu ya.
Lan bu nasıl kaçar lan?
A chance now for a quick transition.
Vallahi Salim Ahmet helal olsun diyordum.
And into the area it goes.
Kendimi unuttum.
Oh, a lightning fast break, and that
Oo.
Vay yiyorduk lan.
looked destined for the back of the net.
Great play, good shot and an excellent save. That was good football all round, wasn't it?
Played in with that. Now, surely.
Abi dur.
Ne yapıyorsun lan?
Lan pas vereyim dedim. Pası baktım adam kapattı.
Ya ne pas vereceksin abi? Yapıştırın geçin kaleye.
İşte yapıştırırsam iyiymiş evet.
Bu sefer affettireyim dedim.
Played into the box.
Sana attım.
And that might have been a miss hit.
Abi
Vurmadım.
It's gone over everybody.
senin de şeyin yok ha.
It's still
Hayır ben.
Bu kale.
going here. And no scraps for the
Helal.
Bu ne
attackers to feed on.
Oğlum.
Hung on to the ball well.
ekstra şutun senin?
Ha?
Ekstra şutun bu mu?
Benim uzaktan şutlar var abi de.
Promising looking ball. What can they do from here?
İşte bu mu?
Yani arada olabilir.
And the
Çok iyi be.
Torreira.
timing of the slide tackle was perfect.
Oo. Aferin lan.
Great timing and technique.
İkiniz birden top istiyoruz. İkiniz topa yakın değilsiniz.
Carry on, says the ref.
O ne lan?
Ne güzel çıktık ya.
And the forward progress continues.
Yanındayım Özcan abi.
Ay.
What a chance here.
Aha, aha, aha.
Vur lan.
Only the keeper in his
Ah be.
Hadi be.
Abi bu ne şanssızlık
this.
Well, he'd certainly like to have that back again.
ya.
That was a big chance.
O kadar mücadele ettim.
Bu maçın <laughs> bu maçın Şaban'ı seni seçiyoruz abi.
A really good interception to take the ball.
Boş kale ya. Üç kere.
Chance to score.
Geldi.
<laughs>
Abi ya.
Allah belanı versin
Al.
Off the keeper.
ya.
Şabaniye.
Terse boyum dedim. Adam yerinden oynamadı hayvan ya.
Getting closer. And that's a really good claim of the ball.
Ah be Salma abi yüklese.
Adam vallahi tersinden vurdu.
Şöyle kafayı çıkar.
Abi yemin
And that one's gone out.
Kim lan bu koydu
ediyorum
Biraz daha şey yap.
Şaban'ı?
yirmi tane gol atacağımız maça.
Şaban'ı neler olsa.
Şaban iyisi.
Decent looking attack, this.
Hadi.
Now he's in.
Geldi.
And this is
Helal be.
Vay. Osman abi
Ne geldin lan?
Oo.
kaptı güzel
magnificent and memorable match.
Nereye geldin oğlum?
Yet another goal.
Öztan var burada diyorsun.
Yürü be Osman abi.
Oğlum şu sekik marşı artık değiştir.
Oğlum bak gol atmam ha.
Abi ka- ka- kazanıyoruz ha.
Bak gol atmam ha.
Abi çok atıyorsun ya sanki.
Osman abi artık gol atmak kaprislerine girdiğine göre olmuş.
And off we go again with the gap now of four.
He.
Vallahi olmuş artık ha.
Vallahi.
Ah be.
Usta yavaş yavaş giydireceksin yavaşça.
That has gone out. It'll be a throw.
Adamla dalga geçer gibi, savaşa gibi indiriyorsun.
Hala bastırıyoruz heriflere.
On mu atmak istiyoruz? Ne istiyoruz? Ben anlamadım ki.
Abi atardık ki şu an on.
İyi dedim hala.
Keeper's read his mind there.
Sana bak ya.
Meri sağ alt köşede benim adamın resmi gözükmüyor.
Aslan birinden birine kızdı galiba.
Sizin de mi öyle?
Ha,
Rakip kaçtı.
Kaçtılar kaçtı.
çıktılar.
Çekildiler.
Adamlar bile anladı bizi.
beş sıfır olunca rahatsızlar.
Çekildiler.